Teşebbüsüyle Türkiye toplantısını şimdi yapıyoruz. Ben size bu toplantı için tam ekran yapıyorum. Ahmet Cevat Ahundzade'nin bir şiiri üzerinde durmak istiyorum. Burada geçme... Tamam. Bu şiiri hepiniz biliyorsunuz. Ahmet Cevat Karadeniz şiirini 4+4 hece vezni ile 5 dörtlük olarak yazmış. Şiir 1918'de de Üzeyir Hacıbekov tarafından Hüzzam makamında bestelenmiştir. Şiir ilk kez 1919 yılında Bakü'de Ahmet Cevad'ın ikinci şiir kitabı olan Dalga'da yayımlanmıştır. Şiirin orijinali ile Üzeyir Hacı Bekov'un bestelediği metinler elde yoktur. Ancak Ahmet Cevat şiirinin bir kopyasını 1 Mayıs 1918'de Gence'de kendi el yazısıyla ve Karadeniz başlığı ile yazarak Ali Bey Hüseyinzade'ye sunmuştur. Niçin orijinaller yok? Çünkü Stalin'in o zamanki düzenin emriyle evler basılmış, Ahmet Cevad'ın bütün evrakı imha edilmiş. Üzeyir Hacıbeyli bunu besteledi dendiği için Üzeyir Hacıbeyli'nin de evi basılmış. Orada da belgeler imha edilmiş ama bilmedikleri bir şey var. Şair şiirini Ali Bey Hüseyinzade'ye daha önceden göndermiş. Dolayısıyla 1 Mayıs 1918 Gence kayıtlı Arap harfleriyle yazılan metin şiirin en eski kopyası olarak kabul edilebilir. Azerbaycan kültürünün değerli araştırıcısı Profesör Doktor Yavuz Akpınar'ın aracı olmasıyla Hüseyinzade Ali Bey'in en küçük kızı Feyzaver Alpsar hanımefendi, babasına ait birçok belge ile birlikte aşağıdaki belgeyi de Ege Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü arşivine bağışlamıştır. Arap harfleriyle yazılı bu belge, Halk Edebiyatı ve Folklorunun değerli araştırıcısı Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Özkul Çobanoğlu tarafından Facebook'ta 17 Şubat 2016'da yayımlanmıştır.
Profesör Osman Sertkaya, çok şükür orijinali bulduk notu ile 17 Şubat 2016'da şiiri paylaşmış ve dostu Profesör Doktor İbrahim Yıldırım'a göndermiştir. İbrahim Yıldırım Azerbaycan kökenli bir estetik cerrahtır. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelenler konusunda 1000 sayfayı aşkın bir kitap hazırladı. Bu sıralarda basım aşamasındadır, eserdir. İbrahim Yıldırım da şiiri yakın dostu Adalet Tahirzade'ye göndermiş. Şiir yine Facebook'ta Adalet Tahirzade tarafından 18 Şubat 2016'da paylaşılmıştır. Yine İbrahim Yıldırım, Bakü'deki arkadaşı Azer Turan Bey'e Osman Sertkaya'nın okuduğu metin ile orijinal fotokopiyi bir mektup ile birlikte göndermiş. İbrahim Yıldırım'ın gönderdiği mektup, şiirin eski yazı fotokopisi ve Osman Sertkaya'nın eski yazıdan okuduğu metin ile 20 Şubat 2016 il tarihli Edebiyat Gazetesi'nin 3. sayfasında Bakü'de yayımlanmıştır. Burada Ahmet Cevad'ın el yazılı metnini görüyorsunuz. Başlık şöyledir. Sevgili Turan mefkuresine birinci yol gösterdi.